Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bayram oldu. Nereye gidiyoruz?
Evet arkadaşlar, şimdi Mira ile Mina'nın evine gideceğiz. Bayram.
Bayramımız kutlu olsun. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Hadi gidiyoruz.
Ve ben bayramı kutlu olsun.
Evet, herkesin bayramı kutlu olsun.
Kurban bayramı. Kurban.
Sarp'ın da kolu kırıldı.
Bir de uzun zamandır video çekmiyoruz. Bugün çekmek istedik.
Evet.
Bir, bir dahakinden de çok acıyor.
Hadi Mina ile Mira'ya gidiyoruz. Lupa'ya gideriz. Evet, orman yolunda yürüyoruz.
Evet.
Hadi yürümeye başlayalım yavaş yavaş. Evet. Nasıl buralar Mehmet Alp?
Güzel. Ama çok araba
Evet, orman yolu. Ama köşelerden geliyor. Dikkat edeceğiz. Şöyle ormanı çekelim. Olduğu için mecbur öbür elini tutuyor.
Benim şarkı video çekeriz. Video çekeriz.
Evet arkadaşlar, birazdan var.
Nereden aldık ya?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Abone.